Click on Zombie Apocalypse.
<laughs>
Evet.
Rengin ne?
Akif mi?
Rengin ne?
Kahverengi.
Şimdi sen ışığı kapatıyorsun.
Hayır, ışığı kapatmıyorum. Böyle görev yapın, görev yapın.
Vent'e gir bekle.
Katil etrafı göremiyor mu?
Şu an çok az.
Biz sadece görev yapacağız.
Benim bildiğim ışığı kapatıyorduk, öyle oynuyorduk.
Yok, o krem.
Katil etrafı göremiyor değil mi? Çok az gözüküyor.
Evet, şu an göremiyorum.
Oğlum ışığı kapatıp öyle oynarsanız
Görevlerimizi yapıyoruz değil mi?
Evet, görev yap.
Tamam, yapalım.
Kapı kapatmak, vent atmak.
kaybederiz öyle oğlum. Vent yasak, kapı yasak.
Kapatmak var.
Yok, olmasın.
Hayır.
Yok şey yok.
Az kişiyiz ya.
Reportlamak da yok, emergency school da yok.
Ha, az kişiyiz diye tamam.
Kamera kamera da olmasın. Abi kameraya bakmayın, bakmayın.
Kamera
Kanka olsun
Oğuz bak.
Kamera olsun oğlum, o kadar da değil yani.
ya. O kadar da
Akif'le
Ama şey
değil cidden.
yan yana geçtik.
olmasın bak.
Akif'le içinden geçtik.
Admindeki harita var ya, onu kullanmak olmasın.
Sabotaj yapmak var mı?
sabotaj mı?
Ya abi o kadar mesafeden kesemezsin.
Videonu iz... Aa, selam kanka.
Allah!
<laughs> Oha, iki kişiyi de.
<laughs> O neydi lan?
Bir tane bağırdı.
Memo gelme lan.
Ege leşim nasıl?
Bakayım.
<laughs>
Lan.
Ege Ege git.
Hayır! Hayır! Ya oğlum nasıl ya?
Oha.
Oğlum 5 metreden nasıl öldürdün sen beni?
Yalnız kız gibi bağırmıyorum. Hayır. Hayır.
Tamam bak.
Oğlum şu mesafeyi kısa yapın.
Kanka yaptım.
Kısa kısa short.
Ha. O adam 5 metreden vurdu bana.
Kim? Kim?
Aha.
Imposter kim?
Kim?
Imposter kim?
Benim.
Kırmızı mı?
Sen kimsin?
Aynen.
Rengin ne?
Kırmızı.
Kim?
Kırmızı.
Kim bu imposter?
Dark Lord.
Lan oğlum kimden kaçacağımı bileyim.
Ne kadar bekliyorum? 10'a kadar mı?
Kill cooldown'un bitene kadar.
15. 15 saniye.
10 ve 10.
Vent'te dur.
3, 2, 1. Başladım.
Gel takım olun, beni öldürme.
Bir şey çözdünüz mü?
Kırmızı mısın?
Aynen kırmızıyım.
Kırmızı mı?
Evet.
Abi görev yapın.
Neredesiniz?
Ben nerede olduğumu söyleyeyim mi lan açık açık? Shields'tayım. Gel. Shields'a gel, beni öldür.
Shields.
Adam sen
Aha bak şu an oradasın.
Arda.
yer bulamadım lan.
Ben öldürüyorum şimdi.
Arda gördün mü?
Adam sen Medbay'e gelirsin.
Bekle orada.
Ege Allah razı olsun. Yanımızdan geçti.
Bekle.
Yanımızdan geçti gitti.
Bak adamlığını nasıl sorguluyorum ben.
Gitti mi lan?
Allah kahretsin.
Abi adamsan elektriğe gelirsin.
Gören var mı?
Sorguladım.
Adamsan.
Storage'da storage'da.
Kamerayı kim izliyor?
Ben.
E ben.
Kamera izlemek yoktu.
Ha elektrikteyim. Neredesin aslan parçası?
Ben Medbay dedim.
Vent var mı?
Yok.
Vent yok.
Yok.
Ya oğlum olsaydı keşke ya.
Olsaydı çok kolay olurdu.
Ya da sadece ventlerde dolaşsam.
Hayır. Oğlum
Ne haber?
Direkt ben
o zaman bütün haritayı turlamış, tavaf
Oğlum o kadar da.
Yapma ya, yapma ya.
etmiş. O zaman bütün haritayı tavaf etmiş oluyorsun zaten.
Bakalım reaktörde kimler varmış.
<laughs> Aynen. Bir de polis deney
Olsun.
Bu arada görevlerim bitti, hadi çabuk.
bir şey anlatmak istiyor bak.
Lan.
Bence Polus olsun daha iyi.
Oğlum neredesiniz?
Zaten
Abi 10 tane görev yaptım.
Oğlum önümden geçti.
Task artmamış lan.
Önümden geçti. Oğlum oraya gitme orada.
artıyor.
Bu Allah belanı.
Aa!
Oğlum ne bağırıyorsunuz?
Hayır.
Gel buraya.
Lanet olası.
Ya.
Hayır ya.
Ne? Oğlum o kadardan da öldüremezsin ki.
Ay,
Abi ben kıstım bir de.
Dibindeydim oğlum.
ana öyle gözüküyor.
Kanka bu kısmış hali.
Dibinde gözüküyorsun.
Bir de Polus yapalım bence. Polus yapalım haritayı.
Hadi hadi başlatın, ben bundan sonra çıkacağım.
Tamam.
Craft falan oynayacağım.
Başlat. Keşke reklam vermeseydin. Hadi başlat.
Ben imposter olana kadar video devam etsin.
<laughs>
Evet benim.
Sonsuza dek info oynadık.
Imposter! Imposter! Açım ben de.
Ya.
Video bitiyor.
Aha.
Oğlum hiçbir şey göremiyorum. <laughs>
Son hareket etme Ege.
Sadece sana mı öyle?
Evet Ege hareket etme.
Tamam girdim vente.
Ben kaçıyorum.
Ben tanıyorum şeyi yapma.
Çabuk görevler gel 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 gel. Görevleri bu arada görev çubuğunu kapatmışsınız.
Evet.
Tebrikler.
Onu yine unuttum ben.
Çıktım abi ventten, haberiniz olsun.
Ege'nin Bert'in üstüne geldim, durdum böyle salladım.
Adamsan Mad Bey gel.
Değilim.
<laughs>
<laughs> O sana çok güzel bir yer göstereceğim. Tam saklanma yeri öyle böyle ama.
Arda ne haber kanka?
Allah belanı.
Ben bir yere saklan. Katildi, kim katildi?
Söylüyorum.
Lan! Ege Ege.
Siyah siyah.
Siyah.
Lan!
Ha geldi arkanda Dark Lord.
Arda.
Gelme!
<laughs>
Lan ah. Oha 100 metreden öldürdü.
Kanka 100 metre değil, yakınındaydım. Size öyle gözüküyor.
Öyle gözüküyor evet.
Ben de öldüm.
Hiçbir şey göremiyorum.
Bugün de
Akif yeri göstereceğim mi yoksa görev mi yapacağım?
görev yapıyorum oğlum. Bekle bitsin şunu.
Yere bas lan.
Yeğenim konuşuyor.
Bu görev...
Oğlum kazanamayacaksınız.
Aa.
Bu eli kazanın. Var ya.
Oğuz gel bu Ege kaşında. Oğuz gel.
Böyle kazanın kazanamayacaksın.
Ege kazanırsak yarın ne yapacağım parkta?
Lan!
Aha.
Kazandınız şu an.
Aa, bir daha bir
Abi
Hadi bir el daha,
daha bir daha.
70 saat oradan çıkmadım.
bir el daha.
Çıktığım gibi öldüm.
Abi ben niye olamıyorum ya? Ben de olmak
Bir el daha tamam.
Ben olacağım şimdi bak.
istiyorum ya.
Aa, kırmızıyı benden aldı. Evet.
<laughs>
Ya oğlum ya.
Kim?
Orada kesin benim, evet benim.
Kim?
Belki oğlum
Oğuz sen misin?
Mor mor.
olan rengini söylesin.
10. Mor mor.
Gel gel gel
9, 7,
Bak
gel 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 Memo gel gel.
6, 5,
Gel buraya gel.
Daha burada buluyor buluyor.
4, 3, 2,
Abi adam olan oksijene gelir.
Olmaz.
1, 0.
Adam olan oksijene gelir.
Aha.
Gel gel.
Oha. Gir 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 gir.
Görev yapalım, görev görev.
Tövbe tövbe.
Dur dur bekle.
Ne yaşıyorsunuz oğlum siz?
Bak buraya gel, burası daha şey.
<laughs>
<laughs> Burası daha şey bak.
Burada bir fakir
Bak.
Tamam.
kokusu.
Oğlum.
Niye bağırdın öyle?
Abi kendi hayatımı kurtardım.
Hangi renkte, mordu değil mi?
Kendi hayatımı kurtardım, Arda'yı katlettirdim.
Mor mu, hangi renk?
Mor mor.
Mor mor.
Ah. Bu Arda mı?
Abi kendi hayatımı kurtarıp adam hayatını sona erdirdim.
Arda öldüğün yere gelsene Arda.
Ne?
Anderson. Öldüğün yere gel.
Bu arada benim de duyabildiğimi biliyorsunuz
<laughs>
Abi kazanmak imkansız ama 5 kişi ya.
değil mi?
2 kişi öldürünce bitiyor zaten oyun.
Aynen.
Oğlum biraz yavaş öldür bak.
Oğuz neredesin?
Yavaş öldür ne lan?
<laughs>
Beyler elektriğe geldi, elektrik. <laughs>
Dark GG.
Aa!
Dark GG.
Bak.
Crewmate'im ama imposter kovalıyorum. Gel lan buraya.
Ege gel.
Ben de öyle yapıyordum. 3 saattir ben
Gel
Hatta benim dediğim.
öldüm.
lan buraya. Gel lan buraya.
<laughs> Abi bak.
Ya bir daha bir daha bir daha.
Tam bak kötü.
Ben alacağım bu sefer hadi.
Ya ben
Vuracağım,
Kırmızıyı salar
olamıyorum.
vuracağım kırbacı, vuracağım kırbaçı.
mısın bana? Kırmızı sal. Aferin.
Aferin.
Sus Aras.
Kardeşim. Crewmate.
Hadi benim.
Abi!
Lan rengini söyle, rengini.
Kırmızı.
Kırmızı. Sus Aras.
Kırmızı çok ballı bir renk.
3. Yok pardon.
<laughs>
5 4 3 2 1
Lan ben 20 saniye bekledim.
10 saniye gir.
0. Başlıyorum.
Direkt Pente
Adam
Abi adam sana elektriğe gelirsin.
yalan.
Adam sana elektriğe gelirsin.
adamsa elektriğe gelirsin. Gelirken beni öldürme ama.
Sen benim adamlığımı sorgulayamazsın kardeş.
Gelirken beni öldürme ama. <laughs>
Sorgulamıyorum zaten.
Akif bizim saklandığımız yer vardı ya.
Hayır, yukarı, hayır, orası değil, orası değil.
Oğlum niye elektriğe çağır? Allah!
Gel gel gel. Gir dibine.
Yukarı yukarı.
Ya <laughs> lan elektriğe çağırdın.
<laughs>
Gerçi elektrikte bile değilsin oğlum, sen nasıl bir insansın lan?
Çaktırma tamam. Bekle Arda, görevim var. Şu yakın.
Kanka görevini bırak gel saklanalım şurada.
Şerefsiz elektriğe çağırdı, ben elektrikteydim.
<laughs>
Hadi lan beni bul lan. Bul lan. Bul lan beni.
Beni bul var ya. Bu akşam eskortluğa başlıyorum beni bulursun.
Aa, Ege burada.
Dark Lord sizi doğduğunuz yere geri sokacakmış.
Oğuz öldüğün yere gelsene.
Adminde kimse yok.
Oğuz elektriği.
Abi benim görevler bitti.
Ben hemen görevleri yapıp saklanacağım.
Task çubuğu
Arda çok
Dark Lord
Dark Lord.
gözükmüyor lan. Task çubuğunu nasıl açacağım?
sizi doğduğunuz yere geri sokacakmış.
Dark Lord yanımdan geçti gitti.
Abi task çubuğunu nasıl açacağım? Gözükmüyor.
Hop Egeciğim gel canım.
açamazsın oyunda.
Kanka o galiba gözükmüyor.
Aa biri Oğuz'u öldürdü. Oğuz'u öldürdü. Oğuz'u öldürdü.
Fark ettim.
Benim görevlerim bitti Arda.
Yeni mi fark ettin? 2 saat oldu.
Geliyorlar.
Hayır ya.
<laughs>
Burada
Bekle
Bağırma sana.
kız varmış bakıyorum.
arkandayım bekle.
O çığlık ne lan?
Akif.
Gel buraya.
Oh! Akif'in yanından sürü geçti.
Basayım mı?
Lan bak
Hadi
Akif o ne lan?
aramızda çok mesafe var.
basmadım lan hadi.
Bu bizi nasıl görüyor?
Basmadım hadi. Hadi. Sizin için Vent'te 3 saniye bekliyorum hadi.
Akif iyi ki gösterdin orayı.
Bir dakika gireyim Vent'e.
Biri takip ettim.
Var ya 3 saniyede neler neler yapılır kanka.
3 2 1 0. Çıktım Vent'ten.
Hani lan?
Akif arkandan geliyor.
Admin'e mi çıktı? Hani?
Kimler yaşıyor?
Arda arkanda Arda.
Akif ona doğru gidiyorsun.
Memo Memo kaç.
<laughs> Arda saklanma yerine gel.
Neden ama Akif. Akif doğru
Şu
Nerede bunun
gidiyorsun.
an Dark Lord kanka kamera
geliyor?
Kanka görevler.
odasında. Kamera odasında.
Kamera odasında değilim.
Kamera
Kamera odasının orada.
Şu an kamera odasındayım falan.
Hani bak. Abi.
Kameradan bakıyorum.
Oğlum elektrikte
Şu.
Memo kaç buradan, Memo buraya geliyor.
gelme oraya.
Memo kaç oradan.
Gelme oraya, kaç.
Memo oradan kaç, oraya geliyor.
Orada orada.
Arda orada değil Arda.
Mesnevi'den ders aldım.
Kaç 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 kaç. O tarafa kaçın, o tarafa kaçın, evet.
Akif gel
Sağa kaç.
Aa, solda
Memo
Storage'e kaçın.
solda.
saklanmaya.
sağa kaç.
Nerede?
Lan geldi oğlum, storage'e kaçın geldi.
Sağa kaç.
Salak Memo ya.
Mesnevi'den <laughs> ders
Hadi kapıda bekliyorum hadi.
Akif ne yap?
aldım.
Adam olan gelsin.
Memo mal mısın ya? Memo gitme oraya, öldün Memo öldün.
Hangi kapıda lan?
Orada orada gerizekalı.
Hadi buraya.
Kaç!
Akif git.
Hadi hadi.
Kanka görevlerim var, bitiyor hadi. Gitsene.
Yok
Hadi.
Akif.
Orada gitme gitme.
Adminde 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 adminde.
Nerede? Tamam. Kafeteryada.
Abi.
Neredesin? Hadi sizin için biraz daha beklerim hadi.
Biri beni izlesin oğlum, biri
3,
Oğlum görev.
beni izlesin.
2, 1.
Ölüler görev yaptı.
Mesnevi'den ders aldım.
Aha. Buldum nerede olduğunu.
Abi yan yana da kill almazsın. Arda koş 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 koş. <laughs>
O elektrikte elektriğe girdi, koşun elektriğe koşun gitti.
Çok eğlenceli.
Rahatsınız. Kanka saklanmayın ama.
Oğlum koşun. Kaçıyorsunuz oğlum.
Görev yapın.
Ya hadi beraber.
Abi çok az görevim kaldı. Şunu hemen bitirsem bitiyor bu son. Akif senin bitti mi?
Evet, Mesnevi'den ders.
Abi oldu oldu.
Memo geliyor. Memo kaç. Memo kaç, sağa kaç.
Memo geliyor, Memo oraya geliyor
Git kendine.
Lan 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 lan
sola.
Yürü git.
bitiyordu. Lan şunu doldursaydım bitiyordu.
<laughs>
2 saniyesi kalmıştı.
Adam olacaksınız oğlum.
Bitiyordu.
Bilerek öyle.
Lan bitiyordu. Sen niye gittin oğlum? Bitseydi bizdeydi oyun.
Ya boş ver. Bugünlük de bu videonun sonuna geldik. Aşağıdan Dark Lord'un ve Arda'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
To breathe, but that's alright. Hush.